Biraz çılgınımsı başlayalım mı? Başlayalım ya. Bakarsın öttürürüz falan. 15 bin liraya yakın büyük bir kasamız var. Yakın zamanda en çok kazandığım EGT oyunu olduğunu söyleyebilirim. Önerdiğim güncel girişler yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Değerli arkadaşlarımızla bir şekilde başladık. İstediği bir şekilde başladık. Haydi zalimin oğlu ama. Şu ana kadar bir ötürmemiz lazımdı. Ecük bali ver aynen. Ohoho. Ufak bir congolama oldu. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Vurguna geldik her zaman olduğu gibi. Şıkkır şıkkır. Money sesi. Pam pam. Hard mı oldu? <laughs> Sever misiniz hard? Bayılırım. Direkt devamında 5000 lira karımız var. Şöyle vitesimizi artık düşelim değerli arkadaşlarım. İki adet oyun kıyaslayacağız bu arada. Şöyle bir 50 spin başlatalım. Hangi oyunları kıyaslıyoruz? Slot oyun, EGT slot sağlanışsınız. En popüler slot oyunlarından biri olan Flaming Hot ve 100 Burning Hot oyunlarını kıyaslayacağız. Of şukur şukur. Oh, yanıyorum Fuat abi. Sulama ve söndürme gibi gezdirin üzerinde. Kuru yer kalmasın. Çapraz yapacağım. Saplayarak başladık. Keşke vites düşmeseydik ama keşke falan filan işimiz kalırsa. Babaannemin de bıyığı olaydı. Her şey çok farklı olur değil mi değerli arkadaşlarım? Of course dediğiniz duyar gibiyim. Attık mı birer tane like'larımızı? Hayır, birer tane like'larınızı bekliyorum değerli arkadaşlarım. Şemistan. Değdirmeden çekip böyle beni yay gibi, ok gibi fırlat beni. Haydi tam zamanı. Enerjimiz yerinde değerli arkadaşlarım. 15 bin lira civarında tam mega olmasa da büyük bir kasayla geldik. Riskli başladık. Ufak bir mükafatını aldık ama devamı orta şeker, limoni arası gidiyor böyle. Bakalım neler olacak. Telegram kanalıma bekliyorum. Güzel bir halimiz var değerli arkadaşlar. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız saygıdeğer dostlar. Biraz vitesi arttırsak mı acaba? Buralar verir mi diye şöyle bir ufak bir kaşıntım tuttu yine değerli arkadaşlar. Şu 50 spinin bir sonunu görelim. Oh, çaprazladı. <laughs> Çapraz da tatlı olmuş. İbrahim! Giydin mi cicişleri? Bir 400, bir 400, bir 10 spin 400'den daha. Mesela yani. <laughs> Bu kadar paramız zaten yetmez değerli arkadaşlarım. Ha, şöyle güzel bir kazancım olursa tabii ki bunu da değerlendiririz değerli dostlarım. Gerçekten 100 Burning Hot oyunu yakın geçmişi baz alırsak en çok kazandığım EGT oyunu olduğunu söyleyebilirim. Muazzam kazançlar. <laughs> Scatter. <laughs> Sever misiniz Scatter? Bayılıyorum dediğinizi duyar gibiyim değerli arkadaşlarım. Oyun önerilerinizi de bekliyorum. Çılgın içeriklerin devam için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şöyle ya bir kaşıntım var. Hazır zaten 4000 lira karımız var. Onu da şöyle geri verelim ya değerli dostlar.
Oh, ufak bir congolamayla başladık. Devamı da gelir mi? Şöyle bir vites arttırma taktiği uyguladık. Ufaktan böyle basamağı arttırdık. Umarım şuralarda bir yapıştırırız değerli arkadaşlarım. Yine 4000 lira karımız var. Bu değil aradığımız, daha çılgın böyle. Daha coşkulu. Daha odunumsuz. Alımın çocuğu seni. Arkaya geçersem sabaha koymam değerli arkadaşlarım. Onu arıyorum, onu bulamadım ama ya. Biraz daha buraya kovalar mıyız diye böyle bir düşündüm. Kovalarız ya biraz daha. Bir on daha deneyelim bakalım. Yine 4 sıradan çeviriyorum yalnız değerli arkadaşlarım. Delirdik yine. Kafayı yedik yine. Yok mu bir? Yok mu bir ortaya karışık? Haydi Ayşe kız. Bir borazan yap. Aynen. Ufak bir borazan yap şöyle. <laughs> Ufak bir borazan daha yaptı. Oh! Nasıl bebeğim. Bir daha böyle son 3 spin. Bir daha yapıştır. Çok tatlı oluyor. Ne yapsak? Vitesi düşsek mi artık? Bilemiyorum. Verecek gibi de duruyor. Bir on daha deneyelim değerli arkadaşlarım. Zaten karımız var. <laughs> Sikketin. Bayılırım çılgın. Penguen gibi gezersin bak. En az bir hafta süre tutarsın bak böyle. Arkadan çantayı, haberin olsun. Ah sıyırdı. Sanki bir şeyler geliyor gibi değerli arkadaşlarım. Vaziyetler alındı mı? Attık mı like'larımızı değerli dostlar? Oh, zaman söndürme gibi gezdirdik mi üzerinde? Haydi ama. Aynen. Oh, şukur şukur. Oh, yanıyorum Fuat abi. Ah işte bu. Pam pam. İşte aradığım buydu. Oh. Tam congolama oldu değerli arkadaşlarım. Artık vitesimizi düşebiliriz. Ah çok erken düştük. Neyse sorun değil. Şöyle bir on daha deneyelim. Bir sonraki oyunumuza artık geçelim diyorum. Varsa araya sıkışan mukuşan. Aradığımı buldum değerli arkadaşlarım. Kasamız iki katının bir tık üzerine kadar çıkarmasını bildik. Ah düşmese miydik keşke. Oho, bam bam. Oo, çok coşkulu oldu. Hard yapamadım yalnız. Niye hard olmadı? Neyse vites düştük ama 200 lira düşük bir bet değil değerli arkadaşlarım. Hatta hazır bu açılmışken. Neyse bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım bir sonraki oyunumuza. Yani bu oyun biraz nazarlı bu aralar benim için. O yüzden şöyle fazla ayarımızı bozmadan ufaktan başlattım değerli arkadaşlarım. Yine duruma göre durarak vites arttırma mevzularına girebiliriz. Az önce yine vites arttırdık. Doğru zamanda arttırdığımız viteste muazzam bir kazanç sağladık değerli arkadaşlarım. Çok güzel noktadayız. Premium kata geldik. Bu aralar biraz bu oyunda nazarlıyım. Bilginiz de olsun. Hem çok popüler hem çok önerdiği için bu oyunda zaman zaman oynamaya çalışıyorum değerli arkadaşlarım. Taktik maktik yok. Ne var? Bam bam var. Odun var. Seversen boru var çılgın. <laughs> Hadi bakalım azıcık daha öttür şöyle. <laughs> Arkaya geçtik ufaktan değerli arkadaşlarım. Hatta baya baya geçtik. Devamını da getirsek çok tatlı olacak değerli dostlar. Yine böyle bir nazarlıymış gibi. Müsaadenizle bir su içeceğim. Aha, scatter. Sever misiniz? <laughs> Bayılırım. Sanki açılacakmış gibi değil mi değerli arkadaşlarım bu? Yani böyle bir açılma moduna yakın gibi ama. Dur bakalım sen ya. Benim bir kaşıntım tuttu değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz vites artırmalarımız modadır. Umarım doğru zamanda arttırmışızdır. Ah sağlığımı karpuz da çok tatlı olurdu. Hem de yarılmıştı sanırım. Yanı zamanda vites arttırdık değerli arkadaşlarım. Ya bu oyundaki bu nazarı niye çıkartamadım ben hala? Kimden ötürü İbrahim? Nasıl veren itfaiyenin hortumunu okşayayım böyle. Bir on daha deneyelim değerli arkadaşlarım. Kızdım şimdi. Sabaha koymam bunu bu saatten sonra. Güzel bir karımız vardı. Vites artırdık, bu sefer tutmadı. Her zaman tutmuyor gördüğünüz gibi. Haydam artık. Ya gerçekten bu aralar Flaming Hot ya bana yürümüyor ya sıkıntı var. Çözemiyorum değerli arkadaşlarım. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizlere değerli yorumlarınızı bekliyorum. İlla ki aranızda Flaming Hot oyunda oynayan olduğunu düşünüyorum. Şuraya bakın ya. Hele şuna bak ya. Yalandan bir 1000 lira verdi. Bir on daha deneyelim bakalım değerli arkadaşlarım. Güzel bir kazancımız vardı. Tepe taklak oluyoruz şu an. Evet. Yalandan scatter geliyorsun ya. Geç bunun teraneyi. Bence vites arttırarak yanlış yaptık gibi duruyor değerli arkadaşlarım. Ne yapsak acaba? Yanar mı buralar diyorum. Bıraksak mı diyorum değerli arkadaşlarım. Çok ters köşe olduk birdenbire. 10 bin lira hala karımız var. Bir on daha deneyeceğim şöyle müsaadenizle. Baktık gördük saçmalıyor. Böyle ufak günlük kazanç tarzında da kendimizi ödüllendiririz diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Yok mu bunun mükafatı artık ya? Yuh ya. Vallahi büyük vurgun yapalım derken en çok ucundan tuttuk galiba. Ziyan yok değerli arkadaşlarım. Zaten kârdan oynuyoruz. Problem yok.
Yap bir son dakika bak, bırakmak istemiyorum. İnatla bir 10 daha yapacağım değerli arkadaşlarım. Ne oldu oldu. Artık günlük diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Oh. Oh, ufak bir yapıştırmayla başladık. Haydi devamı gelsin bunun. Çıkarttak şu nazarı artık. Sever misiniz nazar çıkarmayı? Bayılırım değerli arkadaşlarım. Yapıştır oğlum gelsin artık. Gel. Hazırım ayaklarım. Tam zamanı. Hayda. Olmayacak herhalde değerli arkadaşlarım ya. Yani nereleri görmüştük? 35-36 bin lirada görmüştük. 10 bin lira kârdan geri bırakmış olduk. Sıkıntı yok. En azından cepten gitmedi. Büyük kovalıyoruz. Aynı zamanda da kovalıyoruz değerli arkadaşlarım. O tarafı da güzel, sevindirici olduğunu söyleyebilirim. Bir 10 daha denesek mi acaba? Güzel kazancımız var. Deneyelim gitsin değerli arkadaşlarım. Ne olacaksa olsun. İçimizde kalmasın. Bu işler böyle. Neyin nereden geleceği belli olmuyor. Pek umudum yok bana sorarsanız. Hatta boşuna deniyoruz gibi. Ama ya sıkışan bir şey varsa diyorum. Ya öttürürse diyorum şöyle giderken. Sever misin Şemistan? Çek yayı fırlat beni. Sıkıştır şuraya bir şeyler. Bu da son değerli arkadaşlarım. Daha fazla devam etmeyeceğim artık. Günlük falan ne kaldıysa elde avuçta onunla idare edeceğiz bugün. Kovaladık, denedik, uğraştık, kaldırdık. Ah şuraya bir şeyler atsa en azından. Of diyorum. Ya bisikleti dağıtaydın olurmuş be. Şöyle bir iki tane daha çevirelim bakalım. Ah yine atmıyor derler arkadaşlar. Açılacak mı acaba bu? Yine bana gel beni, gel beni. Gel beni öp beni mi diyor. Ne demek istiyor anlayamadım değerli arkadaşlarım ama yemezler ya. Şöyle bir 6.000 lira en azından günlük kazanç tarzında kendimizi ödüllendirelim. Sizleri çok seviyorum. En yakın zamanda görüşelim diyorum. Daha iyi olabilirdi. Buna şükür diyelim değerli arkadaşlarım. Zarar etmektense iyidir diyorum. En yakın zamanda görüşelim diyorum. Navu navu, congo congo diyerekten. Hoşçakalın.